İlk başta son söylediğimiz acı bir şeyle gündeme gelen bir şey. Çok üzüldüm. Yani insanların siyasi kimliklerinden çok inanç kimlikleriyle ön plana çıkması. Eğer düşkün ilan ettilerse bilmiyorum ben,
Birkaç tane tweet gördüm böyle uzun uzadıya yazan.
çok saçma denyoların yaptıkları bir işlerdir. Yani Kemal Bey'i düşkün ilan etmek için yani bunu nasıl sosyal medya üzerinden yap- yapıyorlarsa bu alçaklar, bu çakallar, bu şerefsizler ilk önce kendilerine düşkün değil, klavye delikanlısı yapmayıp gidip kendisine söyleyecekler biz seni düşkün ilan ettik diye. Ama burası, ama o da bizi ilgilendirir.
Ki bunun da gerekçelerini sunmaları gerekiyor düşkünlük için.
Tam da beni ilgilendirmiyor. Ben niye ilgilendirsin? Ben burada mezhep siyaseti yapan değiliz. Mezhepçilikte değil. Sanırım Cumhuriyet Halk Partisi'ni tartışıyoruz. Alevi Kültür Derneklerine de Pir Sultan Abdal Derneği'nin genel başkanlık makamını tartışmıyoruz. Kendi içlerinde düşkün mü ilan ederler, Ayetullah mı ilan ederler? İşlerine gelirse Ayetullah, işlerine gelmeyse düşkün ilan ediyoruz diyen şerefsiz alçaklar da ilk önce bir Kemal Bey'i ağzına alırken,
Dededen pire çıkmıştı zaten. Yani pir kavramını eleştirmişlerdi.
Kemal Bey ağzına alırken ilk önce ağızlarını çalkalasınlar, abdest alsınlar. Bunun üzerinden de Özgür Bey'e yanaşmaya çalışıyorlarsa Özgür Bey zaten onlara gerekli cevabı verir. O Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine o da sokmaz. Biz zaten başımıza ne gelse bu mezhepçilik, dincilik, ırkçılık üzerinden geldi. Bence bu sayfaları kapatalım. Kemal Bey'in ne Alevi kimliği ne Kürt kimliği üzerinden bir atıfta bulunup da iş yapan alçak ve şerefsizleri savcılığa ihbardır. Gerekeni yapsınlar kardeşim.